Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size o kadar güzel bir model gösteriyorum ki. Modelim şu. Mükemmel bir model. Çıtır çıtır her türlü yazmaya yakışır arkadaşlar. Çiçekliye de yakışır, çiçeksize de. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Altından üç tane düz geldim. Sonrasında şu modeli devam ediyorum. Bunu zaten biliyorsunuz. Model harika arkadaşlar. Yapmanızı öneririm. Hem çok kolay hem çok gösterişli. Habire şunu söylemekten artık söylemek istemiyorum ama kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz, destek verebilirsiniz, paylaşabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, öneride bulunabilirsiniz. Mutlaka geri dönüş sağlarım. Şimdi beş tane arasını beş tane yaptım arkadaşlar. Siz isterseniz daha fazla yapabilirsiniz. Çıtır çıtır görünür. Ben örnek misali beş tane yaptım. Şimdi üç tane de boş zürafa gidiyorum. Şu şekil. Dördüncü de geri döneceğim arkadaşlar. Geriye dönüşümü yaptım. İpim kısaldığı için onu kesiyorum. Yeniden ip takacağım. Hemen dönüyorum. Bu arada bağlamayı da göstereyim. İpi kestiniz. Şurada bağladığınız yerin üzerinden tekrar bağlayacaksınız. Eğer üzerinden bağlamazsanız açılır, kötü görünür. Küçük bir kirpik bırakıyorum. Üzerine bağlıyorum. İpini silmece dipten temizliyorum arkadaşlar. Bir yerde ek yeri görünmesin diye. Bu işlemi dört tane daha yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi dört defa tekrarlıyorum. Çiçeğin alt zemini.
Yeşili olan yazmalarda bu alt zeminli yeşil yaparsanız daha güzel görünür. Benim yazmanın yeşili yok, düz yazma. Kendi rengiyle yaptım modeli, fikir olsun diye. Hangi yazmaya, hangi renk, hangi model yakışır onları bulmak biraz zor oluyor. Sonradan üzülebiliyorsunuz. Tam yapıyorsunuz modeli, güzel olmuyor. Beğenmiyorsunuz, kesiyorsunuz. Hem zaman kaybı hem insan mutsuz oluyor. O yüzden ben size hangi renk, hangi yazmaya nasıl yakışır gösteriyorum. Yani kanalımda kalın. Öğreneceğiniz çok şey var. Öğreteceğim çok şey var. Üç tane gittikten sonra dördüncüye geldim. Dediğim gibi şu ara, ara model. Beş tane koydum oraya. Şimdi onu bırakıyorum. Üzerine çiçeğine geçtim arkadaşlar. Bu şekil. Üzerine üç tane aynı boyda küçük kirpik koyuyorum. Ve fazla ipini kesiyorum. Sonra küçük bir ara bırakarak diğer şunun üzerine atladım. Oraya da aynı üç tane küçük kirpik. Ben dörtlü yaptım arkadaşlar. Siz isterseniz beşli yapın, ister üçlü yapın. Nasıl beğeniyorsanız o şekilde olsun. Gönlünüzce olsun yani. Benimkisi sadece örnek, fikir. Siz istediğiniz şekilde, farklı şekilde tasarlayabilirsiniz. Güzel bir model, kolay bir model. Hızlı ilerliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yaptım daha önce. İki günde bir yazma bitirebilirsiniz yani. Çiçeklerinin büyük göründüğüne bakmayın. Kolay.
Şimdi bu kremi kesiyorum. Yazmanın kendi renginden iple çevresinden dolanacağım. En alt kesimden şuradan kremin altından bağladım. Fazla ipini kesiyorum. Kirpiklerin üzerine tek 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 bağlaya bağlaya gidiyorum arkadaşlar. Bu şekil. Çok zarif bir model çıkıyor ortaya. Çiçeği olmayan yazmalarda da çok güzel görünüyor. Bu ortası azıcık güzel görünsün diye krem koydum. İsterseniz siz renkli renkli yapabilirsiniz. Bir koyu, bir açık. Bir de zıt rengi koyarsanız daha güzel görünür. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok zarif. Sonuna doğru geliyorum. Evet, modelin sonuna geldim ve aşağıya inerek ipi bağladım. Modelimiz bu arkadaşlar. Dediğim gibi kolay, çok basit, çok zarif. Hemen tohumlarını da göstereyim. Araya şu şekil iki defa dolayarak tek tohum atıyorum arkadaşlar. Kesmeden devam ediyorum, zaman kaybolmasın. İşte bu şekilde hemen kesiyorum onları. Modelimiz tamamdır. Şu şekil göstereyim. Modelimiz bu arkadaşlar. Buradan yapmak isteyenlere kolay gelsin. Arkadan da göstereyim. Modelin arkadan görünüşü. Ekran görüntüsünü almak isteyenler için şu şekil. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.